Left in me. Now I've still got a lot of fight left in me.
Adacığım ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Bu ilk deneyimim ama bence bu insanlar seni her şarkı söylediğinde alkışlayacaklar. Efendim, sene 1814. Ben İzmir 9 Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nı kazandığım sene bir İngilizce öğretmenimiz var. Ben gerçi kolejde falan okuduğum için İngilizcem gayet iyiydi ama İngilizce öğretmenimiz nedense bizi pek sevmiyordu. Sebebini düşünüyorduk. Acaba niye sevmiyor, niye sevmiyor diye. Sonra altından bir tane muzip çıktı. Orhan diye bir arkadaş. Kadıncağıza buldozer diye isim takmış. Şimdi kadın beni nasıl sevsin ve benimle niçin uğraşmasın? Neyse, bu skeci ben yazdım çünkü yaşamıştım, o yüzden yazdım. Gerçek bir hikayedir bu. Üç arkadaş otostop çektik, okula gideceğiz ve buldozer bizi İngilizce sınavına tabi tutacak. Ve bakın o gün ben neler yaşadım.
Tiyatro aşktır biliyoruz, tiyatroyu çok seviyoruz. İşte sahneye çıkıyoruz, erken ergen gidiyoruz.
Of! Ah, geç kalıyorduk az kalsın. Yok abi yok. Hayatta geçemeyiz biz bu İngilizceden. Yani gidip Oxford'dan.
Çok özür dilerim, kestim. Şuradaki beyaz tişörtlü arkadaş beni canlandırıyor. Devam ediniz efendim.
Yok abi yok. Hayatta geçemeyiz biz bu İngilizceden. Yani gidip Oxford'dan diploma alıp gelsek bile bu buldozer bize hayatta not verip de geçirmez.
Barocuğum, sen Serpil Hoca olsaydın, öğrencilerinden sana buldozer diye isim takılsaydı ne yapardın?
Yani arkadaşlar, barolarım, biz de yalan söylemiyoruz Serpil Hoca'ya buldozer diye. Serpil Hoca maşallah buldozer gibi gerçekten. Yalansa yalan deyin abi.
Barocuğum doğru söylüyorsun da Önder Hoca da çok zayıf. Ona iskeletorun diye isim verdi.
Aa, İskeletor. Çok tuttum bu fikri.
Heh, bir de Önder Hoca'ya İskeletor ismini takalım. O da bize kafayı taksın. Bize müzik tarihinden çakmayalım diye inim inim inleyelim.
Bırakın onu bunu da eğer trolleybüs gelmezse zaten sınavı yetişemeyeceğiz. Ve buldozerin eline koz vermiş olacağız. Diyecek ki sınava gelmediniz, ben ne yapayım? Biz de diyeceğiz. Hocam sizi çekiştirirken trolleybüse zaten yetişemedik. Bir sonrakini mi bekledik diyeceğiz. Vallahi sittin sene geçemeyiz İngilizceden, ben size söylüyorum.
Yok Barocuğum, bu böyle olmayacak. Biz en iyisi otostop çekip öyle gidelim okula. Yoksa gerçekten bu bittiğimizin resmidir. Dur bakayım. Şu abi bizi alır bence.
Ne tarafa gidiyorsunuz gençler?
Konağa gidiyoruz abi.
Atlayın o zaman, bırakayım size.
Buyur abi, sağ olasın.
Öğrenci misiniz gençler?
Abi öğrenciyiz de bizimki acayip bir öğrencilik.
O nasıl oluyor öyle?
Şöyle oluyor abicim. Şimdi biz okulu kazanınca böyle çok eğleneceğiz falan filan zannetmiştik. Ama kızın ayağı öyle değilmiş. Bir buldozere çarptık ki okul burnumuzdan geliyor.
Buldozere mi çarptık yoksa buldozer mi bize çarptı? Hala kendimize gelemediğimizden olaya pek hakim değiliz.
Ne buldozeriymiş bu okulda? Buldozerin ne işi var?
Heh be abicim, biz de onu diyoruz. Okulda buldozerin ne işi var ya? Gelmesin okula, gitsin evinin kadını olsun, yemek yapsın, temizlik yapsın. Ya hafta sonu arkadaşlarıyla dışarı çıkıp dedikodu yapsın. Ya abi kilo kompleksinden dolayı bize sardıracağına gitsin karşı komşusuyla kavga etsin, deşarj olsun ya. İstemiyorum ben buldozeri okulda ya. Ya gitsin ya.
Anladım. Siz bu hocanızdan fena halde bunalmışsınız.
Bunu almak mı? Bunu almak ne kelime abi? Gacıdan kurtulmak için okulcadan duaya çıkmayı planlıyoruz.
Planlıyoruz planlıyoruz ama biz dua ederken gacı gökten tepemize çöker diye onu da yapamıyoruz.
Gacı ne demek gençler?
Abi Romanlar kadın ya da gacı derler. Biz de okulcak Roman dilini seviyoruz ve birçok kelimeyi kullanıyoruz.
Anladım. Yani bu buldozer bir bayan öğretmen.
Yani nüfus cüzdanına göre bayan olduğu iddiası var. Ama kriminal bir incelemeye girse ya erkek ya da mutasyona uğramış bir dinozor çıkar.
<laughs> Ya abi bildiğin gibi değil gerçekten. Koca işini gücünü bıraktı bizimle uğraşıyor. Neymiş efendim? Buldozer diye isim takmışız. Biz <coughs> öğrenci adamız biz. Olur böyle şeyler. Ne olmuş yani? Hayır, ne olmuş?
Ben yanıyorum yanıyorum. Buldozerin o zavallı kocasına yanıyorum. Düşünsenize abi, biz haftada 4 saat dayanamıyoruz gacıya. Adam hayatını onunla yaşıyor ya.
Ona yaşamak denebilir mi Barocuğum?
Tabii buna yaşamak denirse.
Dense dense bitkisel hayat denir. Yani buldozer eve geldiği anda kocası kesinlikle ölü taklidi yapıyordur ya.
<laughs> Ya abicim zaten buldozerin kocası kesin sürsün pusurun tekidir.
Gene güldürdü ya.
Evet karıcığım, peki karıcığım, emredersin karıcığım. Eğer böyle bir adam değilse ben de adımı değiştiririm. <laughs>
Güldürmeyin yeter ya.
Ay.
Zaten eminim buldozerin kocası kendisinin tam aksine böyle ufak tefek bir adamdır. Ve dayak yeme korkusundan ne diyorsa peki diyordur.
Ya öyle böyle değil de Barucuğum, buldozerin kocasını bir kere bile gören olmadı yani. Adam sanki Kuzey Kutbu'nda yaşıyor. Ya abi insan bir kere karısını okuldan almaya gelmez mi ya?
Belki de buldozer kocasını kaçmasın diye evde kilitli tutuyordur.
Espriyi anlamadım ama olsun.
Ay.
Ne kadar dolmuşsunuz siz Buldozer Hoca'ya ya.
Ay.
Ne öğretmeni bu?
Abicim sözde İngilizce öğretmeni ama özde kişisel bunalım uzmanı. <laughs> Ay, ay.
Ya abi kusura bakma, biz de seni yorduk çenemizle. Senin meslek neydi abi?
Ben temizlik malzemeleri satıyorum. İmalatını da kendimiz yapıyoruz.
Memleket neresiydi abi?
Edirne.
Aha, buldozerin memleketi. Ne tesadüf ya.
Ya memleketle ne alakası var Baracığım? Bak abim aslan gibi boylu poslu, çok da yakışıklı, çok da iyi bir insan.
Abi kazak mı?
Bak bizi arabasına aldı, okula götürüyor. Maşallah abi, maşallah.
Adam adam.
Aynen öyle. Ya abicim kusura bakma, biz de seni yorduk. Ya biz şu ileride konservatuar yazan binanın önüne inelim.
Konservatuvarda mı okuyorsunuz siz?
Söylemesi çok havalı değil mi?
Heh, abi bak şu sandalyenin orada duran minik tefek bizim yarma gül de bizim buldozer hoca.
Yani Serpil Hanım.
Ha?
Kocacığım.
Aa,
Abicim.
Kardeş Allah seni kurtarsın. Hadi görüşürüz.
Ay kocacığım nasılsın? Abidin. Abidin. Ay kocama bir şey oldu yardım edin. Abidin bir şey söyle. Buldozer. Sen de mi Abidin?
Tiyatro aşktır biliyoruz. Tiyatroyu çok seviyoruz. İşte sahneye çıkıyoruz. Gümbür gümbür geliyoruz. Tiyatro aşktır biliyoruz.
Çabuk alkışlayın.
Tiyatroyu çok seviyoruz. İşte sahneye çıkıyoruz. Erken ergen biliyoruz.
Şimdi bizim veli portföyümüzün aslında ailelerimizin de genelliği çalışan insan. Alkışlayın dedim.